İki tane mesele var. İki tane mesele üzerine gideceğiz. Yani aslında iki tane soru. Cenab-ı Allah her şeyden münezzeh midir? Evet, münezzehtir. Doğru mudur? Kusurlardan da münezzeh midir? Münezzeh midir, değil mi? Cenab-ı Allah bununla beraber sonsuz rahmet sahibi midir?
Evet.
Sonsuz rahmet sahibi. Doğru mudur? Aynen. Şimdi o zaman madem sonsuz rahmet sahibi ve sonsuz merhamet sahibi ve bütün çirkinliklerden münezzeh midir? Evet, münezzehtir dedik. O zaman Cenab-ı Allah çirkin şeyleri yaratır mı? Yaratır mı acaba? Kötü.
Yaratmaz.
Yaratmaz mı? Yaratmaz mı? Yani o kadar merhamet sahibi, o kadar rahmet sahibi ve bütün çirkinliklerden münezzeh olan Cenab-ı Allah çirkin bir şey yaratır mı?
Çirkin yaratmazsak iyi şey güzelliği nasıl anlayacaksın?
Yaratır. <laughs> Şimdi ona bak. Şimdi Mutezile diye bir mezhep var. Mutezile diye. Bunlar bu Mutezile mezhebinde şöyle bir görüş var. İtikat yönünden bizlerle ayrılan. İnsan kötülüğü kendi yaratır. Yani Cenab-ı Allah'ı bütün çirkinliklerden münezzeh olduğu için onlar da Cenab-ı Allah'a kötü bir şey istinat etmemek için insan kötülüğü yaratır, Cenab-ı Allah kötülüğü yaratmaz diyorlar. Burada da itikat noktasında problem yaşıyorlar. Bununla beraber ikinci bir mesele. Bunları şimdi birazdan açacağız. Şimdi neden aslında bunlar böyle yanlışa düşüyorlar? Söyledikleri kelime Cenab-ı Allah kötülüğü yaratmaz demeleri neden onları itikat noktasında kötü bir yanlış yola, sıkıntıya soktuğunu birazdan daha iyi anlayacağız. İkinci olarak şimdi günahı kebiri, yani büyük günahlar. Büyük günahları işleyen bir insanın imani yönden problemi olur mu? İman dairesinden çıkar mı? Büyük günahları işleyen bir insan.
Çıkmaz diye.
Düşünüyor mu? Net yani
Çıkmaz.
Nasıl büyük günahtan
çıkar mı hiç?
Çıkmaz.
Büyük günahlar.
bahsediyorsun?
Normal günah değil. Büyük. 7 büyük günah var ya mesela. Bunları işleyen bir insan hepsini işlediğini farz edelim. Hepsine. İman dairesinden çıkabilir mi? İhtimal var mı?
İmanı tam oturtmuş bir insan
Allah'a şirk koşmaya da dahil mi bu işe?
Nasıl?
Allah'a şirk koşmuş da Allah çıkar.
Tabii. Çıkar mı?
tabii.
Çıkar.
Ama şimdi aklıma direkt o geldi şimdi.
Bu konuda
Yani mesela diğer büyük günahlar dediğimiz 7 günah kebair. Mutezile mezhebine göre diyorlar ki büyük günahları işleyen bir insan iman dairesinden çıkar. İmanı onda yoktur. Çünkü bunun nedenini şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki bu dünyada bir suç, mesela cinayet neden işlemiyoruz? Örnek veriyorum, birçok insanı caydıran nokta nedir? İşte örnek veriyorum 10 yıllık bir hapis diyelim ki 20 yıllık bir hapis değil mi? Adam yani diyor ki ya bunu şimdi öldürsem ömrüm gidecek. Neden? Burada bir caydırıcı özelliği var mı hapislerin? Evet var. Doğru mudur? Mutezile mezhebindekiler diyorlar ki sen bu dünyada 5-10 yıllık hapis korkusundan dolayı cinayet veyahut da herhangi bir suç işlemiyorsun ama Cenab-ı Allah sana diyor ki ebedi bir cehennem var, sonsuz bir azap var. Sen bunu bile bile hala günah işliyorsan demek ki sende imandan hisse yoktur. Bak şimdi onlar şöyle bir şey söylüyor. Diyorlar ki bir günahı kebireyi işleyen bir mümin imanı gider.
Bak bir tane günah, büyük günahlardan birini işleyen bir insanın diyor imanı gider diyorlar. Çünkü Cenab-ı Hakk'a itikat ve cehennemi tasdik etmek. Cenab-ı Allah'a iman etti, cehennemi de tasdik etti. Öyle günahı işlemek de kabili tevfik olmaz. Çünkü dünyaya gayet cüz'i bir hapis korkusuyla kendini hilafi kanun her şeyden muhafaza eden adam ebedi bir azabı cehennemi ve Halık'ın gazabını nazarı ehemmiyet almayacak derecede büyük günahları işlerse elbette imansızlığa delalet eder. Bak mantıklı geliyor mu ilk başta? Değil mi? Bu dünyada mesela bir suç işlememenin nedeni, en büyük nedenlerinden biri hapis korkusu. Tamam, bu normal bir şey ama madem işte günah işliyorsun o zaman sen tam manasıyla Allah'a iman etmedin. Tam manasıyla cehenneme iman etmedin veyahut da cehennemden korkmuyorsun. Buna delalet ediyor gibi gözüküyor değil mi? Aslında öyle değil. Şimdi meseleye bakacağız. Üstad diyor ki bak, birinci şıkkın ilk soru neydi? Cenab-ı Allah kötülüğü yaratır mı? Evet yaratır diyoruz ama Mutezile mezhebinde diyorlar ki yok. Çünkü neden? Kötülük yani çirkin bir şey yaratır mı Cenab-ı Allah? Orada Mutezile diyor ki yaratmaz. Nedeni onlar Cenab-ı Allah'a kötü bir şey istinat etmemek. Cenab-ı Allah'ı sonsuz rahmetini, sonsuz merhametini göz önünde bulundurarak onu kusurlardan münezzeh olduğunu söylediklerinden dolayı Cenab-ı Allah'ın pislik, kötü şeyleri yaratmadığını söylüyorlar. Şimdi biz bakacağız. Diyor ki Üstad birinci şık şudur ki Kader Risalesi'ne izah edildiği gibi halk-ı şer, şer değil yani şerri yaratmak. Şer değil, kötülük değil. Belki kesb-i şer şerdir. Kötülüğü yaratmak şer değil, kötülüğü tercih etmek şerdir. Çünkü halk ve icat umum neticeye bakar. Geneline bakıyor. Bir şeyi yaratmak, bulmak, icat etmek bütün umumun neticesine bakıyor. Bir şeyin vücudu hayırlı neticelere mukaddeme olduğu için o şerrin icadı neticeler itibariyle hayır olur, hayır hükmüne geçer. Mesela bak şimdi çok güzel bir örnek veriyor Üstad. Ateşin 100 hayırlı neticeleri var. Fakat bazı insanlar sui ihtiyarıyla ateşi kendine şer yapmakla ateşin icadı şerdir diyemezler. Öyle de şeytanların icadı terakkiyat-ı insaniye gibi çok hikmetli neticeleri olmakla beraber sui ihtiyarıyla ve yanlış kesbiyle şeytanlara mağlup olmakla şeytanın hilkati şerdir diyemez. Belki o kendi kesbiyle kendine şer yapar. Değil mi? Mesela ateşin yaratılması şer midir? Değildir. Bizim için gerekli bir şey. Umum neticeye baktığından dolayı bizlere faydası olduğundan dolayı hayırdır. Ama ben bugün elimi ateşe soktum ya ateş şerdir diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü umum neticeye baktı. Aynı şekilde bugün kötülükler, şeytanın yaratılması umum neticeye baktığından dolayı yani umum insanın manevi yönden terakkiyatına yani yükselmesine, manevi yönden ilerlemesine netice verdiğinden dolayı şeytanın yaratılması o da aslında hayırdır. Bak evet kesb ise Yani tercih etmek. Mübaşeret-i cüz'iye olduğu için hususi bir netice-i şer'iyenin mazharı olur. O kesbi şer, şer olur. Fakat icat umum neticelere baktığı için. İcadı şer değil belki hayırdır. İşte Mutezile bu sırrı anlamadıkları için halk-ı şer şerdir ve çirkinin icadı çirkindir diye Cenab-ı Hakk'ı takdis için şerrin icadını ona vermemişler. Yani Cenab-ı Allah o kusurlardan münezzeh tutmak için, kusurlardan ayırmak için onlar şerrin yaratılması şerdir diye ortaya atılmışlar. Bu da onları itikat noktasından probleme sokuyor. Dalalete düşmüşler ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi olan bir rüknü imaneyi tevil etmişler. Yani yanlış yola, yanlış sıkıntılı bir noktaya gelmişler. Şimdi buraya kadar anladık. Şimdi bizim asıl bugünkü derste en önemli noktalardan bir tanesine. İkinci, büyük günahları işleyen iman dairesinden çıkar mı? Yani bugün örnek veriyorum, büyük günahlardan bir tanesi. Diyelim ki faize girmek, zina yapmak. Şimdi zina büyük günahlardan biri mi? Evet. Şimdi bir insan zina yaptı diye, biz tekrarlayalım olayı. Zina yaptı diye imanından olabilir mi? Şimdi diyorsun ki ya sen burada 10 yıl hapisten korkuyorsun. Ama Cenab-ı Allah diyor ki bak zina büyük günahtır. O büyük günah işlersen seni cehennem azabına müstahak olursun. Ama sen diyorsun ki ben zina işlerim. Ya Allah'a tam iman etmedi ya da cehenneme tam iman etmedi. Bu mantıken doğru geliyor mu? Mantıken ilk başta insan hakikaten diyebiliyor ama öyle değil. Bak Üstad diyor ki evvela sabık işaretlerde onların hatası kat'i bir surette anlatılmıştır ki tekrara hacet kalmamıştır. Saniyen nefsi insaniye. Şimdi nefsi insaniye insanın duyguları. Nefsimizin özelliklerinden bahsediyor. Yani birazcık daha böyle hayvansı duygular gibi. Yani dünyalık lezzetler diyoruz ya. Bunları istediğimiz o duygularımız, yani o düşkünlüklerimiz. Muaccel ve hazır bir dirhem lezzeti. Yani peşin, direkt hazır bir dirhem, direkt önümüzdeki olan bir lezzeti müeccel, gayip bir batman lezzete tercih ettiği gibi. Yani örnek verelim, şöyle bir şey yapalım. Ben burada diyeyim ki ya hepimize ya şimdi birer porsiyon tatlı vereceğim, baklava vereceğim. Ya bunu tercih edeceksiniz ya da bir sene sonra hepinize birer tepsi baklava vereceğim. Ne deriz? Burada çoğumuz deriz ki ya sen şimdi ver, şimdi yiyelim. Bir sene sonra kim öle kim kalır artık, değil mi? Bunu kesin bunu deriz. Bunu biz diyeceğimiz nereden anlıyoruz? Çünkü mesela bu bir gün böyle bir yemek diyelim ki bir kebapçıya gittik. İlk başta ne geliyor? Mezeler geliyor değil mi? Değil mi? Şimdi mezeler geliyor. Bak bir gün bizi bir götür. Ben orada hazır dirhem lezzetleri seçtiğimizi sana anlatacağım. Önümüzde ilk başta mezeler geliyor değil mi? Böyle işte malzemeler falan. Sipariş veriyoruz. Siparişimiz daha gelmeden biz mezeleri yiyor muyuz? Önümüzde çünkü değil mi? Bak hazır lezzet. Ama halbuki daha güzeli gelecek mi? Gelecek.
Ama bizim nefsimiz öyle bir nefis ki, öyle bir hazır lezzete direkt olarak işte odaklanıyoruz ki hemen önümüzdeki lezzetlerden almaya başlıyoruz. Diyor ki üstad, hazır bir tokat korkusundan bununla beraber direkt lezzetleri direkt istiyoruz, tamam mı? Hemen. Ama bir de tam tersi musibet yönünden baktığımız zaman hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Örnek veriyorum, bize aynı şekilde biri desek ya sana şimdi ya bir tokat vuracağım ya da bir sene sonra ya kapaça dalacağım. Biz deriz ki ya bir sene sonra gel. Çünkü deriz ki ya bir sene kim öle kim kala, ben bir daha bunu nereden göreceğim. Doğru mu? Sıkıntılı bir olayda hemen şimdi istemiyoruz. Diyoruz ki ya musibet zamanı daha sonra gelsin. Doğru mu? Evet. Şimdi mesela bu durum herkeste var. Doğru mu? Ben bunu mesela çok fazla görüyorum. Adam diyor ki ya kardeş bu dünyada biraz sıkıntı çekelim. Birazcık işte musibetler gelsin, dayanalım. Ahirette mükafatını alacağız mı? Alacağız. Ama birçok insanda şu var. Ya ben bu dünyada bir rahat edeyim, ahireti düşünürüz. Ben bunu defalarca duydum. Defalarca birçok insan duydum. Ya bu dünyayı bir halledelim, ahireti düşünürüz. Çünkü niye? Şu anki hazır lezzeti istiyor. İlerideki olan sıkıntılıyı düşünmüyor. Şu an sıkıntı çekmek istemiyor. İlerideki sıkıntıyı önemsemiyor. Değil mi? Bu hepimizin doğasında var. Her zaman vardır değil mi? Daha demin verdiğimiz örneklerde gibi. Lezzet zamanı hemen istiyoruz. Ama musibet zamanını ileriye atıyoruz. Bu fıtratımızda olan bir şey. Bu doğal. Bizim doğamızda var bak bu. Yemek örneğindeki gibi. Yemekte nasılsak musibette de aynı öyleyiz. Bak şimdi. Hem insanda, şimdi olaya gireceğiz, tamam mı? Hem insanda hissiyat galip olsa, bizim hislerimiz, duygularımız galip olsa, öne çıksa aklın muhakemesini dinlemez. Şimdi burada bir olay var, tamam mı? Bizlerin hisleri öne çıktığı zaman, galip olduğu zaman aklın muhakeme etmesini, yani düşünmemizi, sağlıklı bir şekilde karar vermemizi dinlemiyor. Nasıl olacak bu bak? Heves ve vehmi hükmedip en az ve ehemmiyetsiz bir lezzet hazırayı ileride gayet büyük bir mükafata tercih eder. Değil mi? Hep diyoruz ya, burada birazcık sıkıntı çekelim, ahirette çekmeyiz, ahirette mükafatını alırız. Yok. Tam tersi. Bu diyorlar ki biz burada birazcık rahat edelim. Bunun neticesini ahirette düşünürüz. Toprağın altını düşünürüz. O yüzden faize girilmiyor mu? Ya diyorsun ki bak faiz, ahirette çok büyük bir azap göreceksin. Çok büyük sıkıntılar göreceksin. Diyor ki ya ben bu dünyada bir rahat edeyim. Ahireti düşünürüz. Var mı bu? Var. Çok var. Hep var insanlarda. Diyorsun ki ya kardeşim bak zina yapma, şunları içme, bunları yapma. Diyor ki ya bırak bir bu dünyamızı bir yaşayalım, ahireti düşünürüz. Hep bu var mı? Bu var. Ve az bir hazır sıkıntıdan ileride büyük bir azabı müeccelden ziyade çekinir. Değil mi? Evet, hep öyle. Bak şimdi. Çünkü peki neden? Niye bu oluyor? Niye bizde böyle bir şey var? Neden bizler ufacık bir musibeti istemiyoruz? İleriye atıyoruz. Daha büyük musibeti gelsin problem yok diyoruz. Buradaki ufacık bir hazır lezzeti büyük baki lezzetlere neden değiştiriyoruz? Bak çünkü tevehhüm ve heves ve his ileriyi görmüyor, belki inkar ediyor. Bizlerin hevesleri ileriyi görmüyor. Çünkü niye? Hissiyatla hareket ediyoruz. Doğru mudur?
İnsan mesela günaha girenlere bakıyorsun, akılla günaha giriyorlar mı? Suç işleyenlere biz baktığımız zaman akli bir şekilde suç işlemiyor ki, doğru mu? Ya biz mesela bugün örnek veriyorum, diyelim ki haberleri izliyorsun, bir açıp bakıyorsun ki örnek veriyorum soygun yapmış, lan yakalanmış. Biz diyor, hemen dersin ki ya nasıl yakalandı ya, keşke şunu şöyle yapsaydı yakalanmazdı. Biz hemen orada şey yapıyoruz değil mi? Çünkü aklımızla orada bak konuşuyoruz biz. Bir suç işliyor, başka bir suç işliyor, diyorsun ki ya burada nasıl yakalanmış, ne kadar salakça hareket etmiş, doğru mu? Ne kadar akılsız bir şekilde yakalanmış hemen falan. Ben olsam bunu yapardık bak. Ama o an suçu işlerken hissiyatlarıyla, hevesleriyle suçu işlediğinden dolayı aklın muhakemesini dinlemiyor, mantıklı iş yapmıyor. Günah işleyen, zinaya giren, alkol içen, bunların hepsi o an hissiyatlarıyla zina yapan bir insan, bir Müslüman aklın muhakemesini dinlese o an, ya dese ki ben burada kısacık bir zevk için ahiretimi yakıyorum dese o günaha girmez, doğru mudur? Ama o an aklın muhakeme etmediğinden dolayı hissiyatlarıyla hareket ediyor, nefsiyle hareket ediyor, o günaha giriyor. Daha sonrasından hissiyatlarını bastırdıktan sonra aklıyla düşündüğünde pişman oluyor mu? Oluyor. Ama yaparken hissiyatlar önde. Aklın muhakemesi, yani o anki işte düşünmek, o an karar vermek onda önde değil, arka planda oluyor. Nefis dahi yardım etse mahali iman olan, yani imanın tam yeri olan kalp ve akıl susarlar, mağlup oluyorlar değil mi? Evet, nefis de birazcık yardım etti. Ya dedi ki oğlum ya git şu günah işle. Ya ne olacak bir kere gençsin, bu yaşlar bir daha gelmeyecek. İleride tövbe edersin, bir umre yapar geliriz. Değil mi? Böyle. Bunlar hep oluyor. Bu düşüncelerde geldiğinden dolayı birazcık nefsin de hareketiyle o insan günaha girebiliyor. Bak şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri geliyor. Anladık mı? Yani aslında bugün bir günah işleyen, büyük günahları işleyen bir insan imansızlığından değil, hislerinin nefsine mağlup olmasından, aklının önüne geçmesinden dolayı o insan günaha giriyor. İmansızlık değil. O adam günah işledikten sonra zaten yine pişman oluyor. Bir sıkıntıya giriyor. Ama günah işlerken o an sağlıklı düşünemiyor. O yüzden zaten günah işliyor. Adam o yüzden zaten sıkıntıya giriyor. Bir bakıyorsun adam hissiyatlarıyla hareket ediyor, alkol içiyor. Bununla beraber ne yapıyor? Yine hissiyatlarıyla, nefsiyle, alkolün verdiği farklı işte duygularla ne yapıyor? Gidiyor. Belki zina yapıyor, belki başka günahlara giriyor, belki farklı suçlar işlemeye başlıyor. Niye? O an hissiyatlarla hareket etti. Yani aklıyla hareket etmedi. Aklıyla hareket etse tamam, dediğimiz doğru. Bir muhakeme içerisine girdikten sonra yaptığı hareketten tamam. Kesinlikle kendi iradesiyle yapıyor ama öbür hisleri ve duyguları ve nefsiyle beraber hareket ediyor. Peki neden mağlup oluyor? Şimdi tamam diyoruz abi, insan o an günaha girerken aklıyla muhakeme etmedi. İşte hisleriyle gitti, o günah işledi. Ama neden mağlup oldu? Niye bizler bugün günaha rahat bir şekilde giriyoruz? Yani günaha girmekteki kastım, niye nefsimize yenik düşüyoruz? Neden günahlara çok rahat bir şekilde o an girebiliyoruz? Neden günah işlerken aklımızda düşünemiyoruz? Bu soru geliyor insanın aklına. Ya neden o zaman biz madem Müslümanız niye o an aklımızda muhakeme edip de Hislerimizin önüne geçemiyoruz. Bak Üstad diyor ki hem sabık işaretlerle anlaşıldığı gibi fenalık, hevesat yolu tahribat olduğu için gayet kolaydır. Şeytana ins ve cin çabuk insanları o yola sevk ediyor. Gün içerisinde devam veyahut da geceliğin teheccüde kalkıyorsun, sabaha kadar Kur'an okuyorsun, her şey çok güzel, takvayı kastın, kastın, kastın. Sabah bir sokağa çıktın. Bir gittin sokağa giderken birazcık göz zinası. İşe giderken biraz göz zinası. İş yerine gittin, bir arkadaşınla oturdun, birazcık gıybet yaptın. Ondan sonra sosyal medyaya girdin, biraz da oradan göz zinası. Bir de işinde ticaret yapıyorsan, bir de ticarette de bir de antik kuntik işler yapıyorsan müşteriye yalan, ona yalan. Ne oldu? Bitti. Bütün akşam yaptığın maneviyatın çöp oldu. Ne oldu? Sen akşam küçük böyle çay kaşığıyla aldın aldın, gündüzleyin çorba kepçesiyle geri attın. Yani tahribat olayı çok fazla olduğundan dolayı bizler bugün işte hislerimize yenik düşebiliyoruz. Ve yenik düşmemizin nedeninden dolayı da işte günahlara girebiliyoruz. Hiçbir kimse günah işledi de iman dairesinden çıktı diye bir şey söz konusu değildir. Günahlarını işlemesinin nedeni nefsine, hissiyatlarına yenik düşmesi, hissiyatlarına yenik düşmesinin nedeni de tahribatların ağır olmasından dolayı. Yani o yüzden biz ne yapacağız? Bizler hayatımızda tahribat noktalarını azaltıp maneviyat noktalarını çoğaltmamız lazım. Çünkü bakıyoruz ki biz kaşıkla dolduruyoruz ama kepçeyle geri gidiyor. O zaman ne yapacağız? Mabeyn'e geleceğiz. Maneviyatımızı toplamamız lazım.
Evet.
Hayatımıza bir tutunacak dal olması lazım. Şimdi bakıyorsun biz mesela sokağa çıktığımızda böyle birilerini tebliğ yakın çevremize böyle biraz ehli dünya çok arkadaşımız var. Gidip tebliğ yapmaya çalışıyoruz. Konuşuyoruz, ediyoruz. Diyor ki ya benden adam olmaz. Yani ben bitti bu kadar günahla ne yapacağım? Bu kadar günahla ben hiçbir şekilde cennete gidemem. Ben kesin cehennemliyim. Bu neyden kaynaklanıyor? Kur'an'la olan ilişkimizin kopukluğundan. Yani bizlerin bugün Cenab-ı Allah'ı tanımamamızdan ve tanımamamız neden? Onu tam manasıyla iman etmemizden. Çünkü Cenab-ı Allah'ın rahmetini, merhametini bizler bilsek zaten biz deriz ki ya bu günahlar ne ki abi? Bak Cenab-ı Allah Yusuf suresinde ya bize öyle güzel bir müjde veriyor ki Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Yani ehli iman olduğumuz için biz iman ettiğimiz, Müslüman olduğumuz söylediğimize göre o zaman bizim bu kafirler topluluğundan ayıran bir özellik olması lazım. O da Cenab-ı Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek. Biz bugün ne kadar çok günah işlersek, ne yaparsak yapalım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle güzel bir hadis var ki. Vallahi ben bu hadisi duyduğumda dedim ki vallahi Bahadır yırttın. Dedim ki Bahadır tamam oğlum sen işi garantiledin. Ben inanıyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söyledikten sonra sahabe efendilerimizden kıyamete kadar gelecek bütün ehli iman için, tüm Müslümanlar için bir umut ışığı olacak. Yani ben bugün çok büyük günahla işledim, ben affedilmem, yani işte Resulullah bana sırtını dönen diyen bir kişi şu hadisi duyduğu zaman, ki ben öyleydim, duyduğum zaman dedi ki tamam. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benim diyor şefaatim ümmetimin günahı kebairi işleyenin üzerine olacak. Dedim ki tamam Bahadır. <laughs> Tamam kurtulduk.
Yani ama burada daha sonra ben bunu şey yaptıktan sonra orada hadiste çok ince bir ayrıntı var. Bak diyor ki ümmetim, ümmetim diyor. Mümin. Yani bizler bugün tam manasıyla ümmet olabiliyor muyuz? Yani Resulullah'ın yolundan tam manasıyla adımlarımızı atabiliyor muyuz? Eğer ki bugün tam manasıyla Resulullah'ın yolundan ilerlemek, onun attığı adımların takip edip onun arkasından devam ettiğimiz zaman işte ona layık bir ümmet oluyoruz. Yani bugün Resulullah dedi, şunu söyledi, tamam o söylediyse ben bunun ardını arkasına bakmam. Resulullah bir şey hüküm verdiyse, Cenab-ı Allah bir şey hüküm verdiyse ben o hükmün ötesine geçmem diyebiliyorsak tamam, bir müminiz. Resulullah'ın arkasından namaz meselesini dahi oturtturamadıysak o bizim problemimiz oluyor işte. Namaz bırakalım, diğer meselelere, tebliğlere gidip insanlara bir şeyler anlatma konularına hiç gelmedim. Namaz gibi bir meseleyi dahi tam oturtturamadıysak ümmetin içini tam dolduramamışız demektir. Rabbim inşallah ümmet olabilmeyi, bu hadise de nail olabilmeyi hepimize nasip eder.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha mesela.